İşim olmaz.
Ha şimdi oldu.
Mermerden aktırdım inci dişlerim. Gönlüm sana düştü on beş idi yaşlarım, gülüm yaşlarım. Öperim severim ben ısırmaz benim ağzımdaki dişlerim. Şu benim sevmeye de kıyamadım, kıyamadım.
Ya o sana söylüyor. Soru sor abi, sor.
Masaya koydum anam da yüzük rakıyı, yüzük rakıyı. Bana bakıyor donduruyorsun Kadir'e sakıyı, canım sakıyı. Senin yanından içenden anam tez ayıkıya, tez ayıkıya. Şu benim içmeye de kıyamadım, kıyamadım. Allah benden ömür alsın sana versin.
Tut bir Kadir ağa.
Başka usta.
Tamam şimdi.
Tamam içeri ver. İçeri ver.
Benim fıstığım ne var ne yok?
Kızım bunu şişman altına koysun.
Benim bir tanem ne var ne yok?
Kessinler şişeyi, kırsınlar onu.
Hadi canım gözüm.
Çekiyor diyorum şu anda.
Çekiyor.
Hı.
Of of, karadır kaşlarında anam anam da ferman yazdır, ferman yazdır.
Lan. Dur ferman yazdır.
Senin aşkında beni böyle söyledir, gülüm söyledir, canım söyledir.
Senin nedir böyle?
Ulan gebecer gibi adam be.
Lokman Hekim gelse anam anam da yaramaz durur, yaramaz durur.
Yaramaz durur, yaramaz durur. Yaramı sarmaya da yar gelsin, yar gelsin.
Yaramı sarmaya da yar geldi gelsin, yar geldi gelsin, yar geldi gelsin.
İçmem güzelim, içmem, içmem, bütün içmem.
Ahım güzelim içmem içmem de bütün içmem. Dünya dolu yar olsa da senden vazgeçmem.
Vazgeçmem. Sensiz yaylalara da canım canım yaylamı demem.
Ben sen
Mest olmayınca da yavrum yavrum gönül boylama. Lan ben biraz daha söyleyeyim de kısadır, ben, ben bildiğim.
Kaşlı tarlanında anam öten yoldur, canım öten yoldur, anam öten yoldur.
Bak.
Ölüyorum sevdiğimde bir tas doldur, bir tas doldur.
senin ellerin hepsini öperim böyle bir evlat yetiştirdiğim için.
Ben her boynunda uyur olursam güzel, uyur Sabaha karşı da severek kaldım, severek kaldım, öldürdün beni muhabbet yarım yaylaya dolu.
Dondurma. Dönme lan.
Kapat pencereni de nazlı yerimden esmesin yeter. Seni sevdiğimi de canım duymasın. Of!
Yolluk ya. Saat kaç oldu lan? Saat on iki ya. Aha bak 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 bak. Nereye çekti?
Ah ceketimi de astım anamdan meyvede dalına.
Işığımız var ya.
Ah nazlı yarim de benziyor ciğerim gülüm arı balına.
Ha böyle tut. Komple al yukarıdan aşağı.
Of yola gidelim de anam yolun ucundan, yolun ucundan. Ötmazım zilli de kendi bacından, gülüm bacından.
Hı? Çekiyorum ya.
Seni bana verseler de ölür müydüm acından, gülüm acından.
Aha buraya koy ya. Aha al.
Benim senden de özge sevdiğim var, sevdiğim var.
Buzun üstünde.
Var var amca, getirdim. Suyun içinde biraz şey yapsın.
Ne istiyorsun?
Anne.
Bunu kırpabiliyor musun acaba?
Buzu hızlı dondurmayı açtık anca yapıyor.
Dursana oğlum şöyle.
Bu soğuk su. Açtık hızlı dondurma yapar o şimdi buzu.
Allah!
Daha yarın sabah çok var. İdare et.
Açtın değil mi lan hızlı dondurmayı?
Ha.
Köyden gelirken de nişan ettim anam taşlara, gülüm taşlara.
Ben yarın sabah çıkacağım valla.
Gene bu an kopmuş da kuraşlara, kuraşlara. Gittin sen yurda da unutursan unutursan. Ben soruyorum seni başlardan uçan
Serkan şunu al.
Yeter yeter yaparız.
kuşlara, uçan kuşlara.